Efendim balık ve yükselen balıklar, hayaller ve gerçekler sizin için var bu hafta.
Ah canım balık, hayaller ve hayatlar, hayaller ve gerçekler arasında dengede kalmak. Çünkü bu Merkür-Jüpiter karşıtlığından ve Satürn'ün bu ikisini karelemesinden, böyle bir blokaj oluşturmasından en çok etkilenen burçlardan birisi de balık, zaten başta söylemiştim. Ee, bir şeyler arasında denge unsuru olmaktan, ee, annenle eşin arasında, babanla eşin arasında, kardeşinle işte e, öteki kardeşin arasında, patronunla işte en yakın arkadaşın, beraber çalıştığın kişi arasında, ortak işler yaptığın kişiyle gelecek hayallerin ve planların arasında. Hep böyle bir şeylerin arasında sıkıştığın bir dönem olabilir. Özellikle aile içinde dedikodular, aile içinde çok büyük büyük laflar, annenin ya da babanın ya da aile büyüklerinin, evliysen eşinin çok büyük büyük lafları, seni etrafında anlamayan ve çok konuşan insanlar seni yorabilirler. Yani her şey insana fazla fazla geldiği bir süreç olabilir. Bloke edildiğini, engellendiğini, durdurulduğunu hissettiğin bir zaman dilimi olabilir. Adeta böyle her şey üst üste geldi dediğiniz zamanlar vardır ya, öyle bir zaman diliminden geçiyor olabilirsiniz. Peki bütün bunların arasında ne yapmamanız gerekiyor? Yetişecek çok şey var, yapacak çok iş var. Ee, ne yapmamanız gerekiyor biliyor musunuz? O dengeyi bozmamanız e, ve iyi düşünerek konuşmanız gerekiyor. Kendinizi köşeye sıkışmış hissettiğiniz zaman bunu karşı tarafa söyleyin. Şu an bu yaptığın hareket beni çok sıkıştırdı. Bana baskı hissettirdi. Beni e, zorla, zorlanmış bir vaziyette hissettirdi. Kendimi kötü hissettirdi. Ben şu anda konuşmak istemiyorum. Ya da şu anda bu konuyla alakalı bir kararım yok. Ben daha sonra bu konuyu tekrar konuşmak istiyorum diyebilmelisiniz. Eğer bir savaşın içerisine düşerseniz, ki büyük ihtimalle öyle şeyler yaşıyor olabilirsiniz ya da yaşayacak olabilirsiniz. Anneniz, aileniz, işte sevgiliniz, her neyse, sizi sıkıştıran bütün unsurlara karşı durduğunuz yerden vazgeçmeyin. Ne o tarafa çok ağırlık verin, ne bu tarafa çok ağırlık verin. Duruşunuz net ve sağlam olsun ve önceliğiniz akıl, mantık olsun. Yani iki, bu hayal ettikleriniz, istekleriniz, duygularınızla gerçekler arasında sıkışıp kaldığınızda gerçeklere sığının. Çünkü duygular sizi kısa süreliğine mutlu edecek, gerçekler sizi uzun vadede evet o zaman üzüldüm ama şu an doğru olanı yaptığımı görüyorum dedirtecek. Bu aralar yapmanız gereken birazcık bu. Onun dışında Mars Plüton karşıtlığı sizi hastalıklarla ve sağlık konularıyla ilgili uyarmamı zorunlu kılıyor. Birazcık böyle kalp, dolaşım, genel sağlık sorunlarına açık olabilirsiniz. Size tavsiyem lütfen stresten ve stres unsurlarından elinizden geldiğince uzak durun. Hayatın bir armağan olduğunu unutmayın. Üzüntü denizine kapılıp oralarda boğulmamaya çalışın. Bu konuda çok önemli bir uyarıda bulunmak istiyorum size. Lütfen sağlığınıza dikkat edin. Bütün bunların ortasında, bütün bu kaosun ortasında on birinci yeni ev, on birinci evinizde öyle bir yeni ay doğuyor ki dostlarınızdan destek almak, kuvvet birliği hissetmek, hayallerinizi gerçekleştirmek için somut adımlar atmak ya da hayallerinizi gerçekleştirme yolunda desteklerle karşılaşmak anlamında şanslı ve fırsatlarla dolu bir geleceğe açıksınız. Onu söyleyeyim. Bir hayaliniz gerçek olabilir. Bütün bu kaosun ortasında aşk, ilişkiler veya çok istediğiniz Bir hayaliniz gerçek olabilir. Hayallerimle gerçeklerim arasında dengeyi kuruyorum. Hedeflerime kararlılıkla ilerlerken iç huzurumu da koruyorum. Hayallerime, hedeflerime kararlılıkla ilerlerken iç huzurumu da koruyorum. Duygusal olarak dalmamak için hayallerini somut hedeflere dönüştürmeye çalış. Ve lütfen duygusallığın girdabına çok düşmemeye çalış. Gerçekleri de birazcık tercih etmeye doğru yönel. Oğlak yeni ayının sana mesajı.
Haftaya inşallah yeni bir seneyi konuşuyor olacağız.
Evet.
Ama lütfen takip edin. Nur Viral'le Hayatta Her Şey Var YouTube kanalını. Mine ile çok güzel bir video çektik. Ee, ve eminim hepinize çok fayda sağlayacak bir video.